Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta katil kim oynuyoruz ve hemen başlar başlamaz da karşı hemen şerif olduk. Katili avlamaya çalışacağız. Kanalımızın ilk Roblox videosu da katil kim olsun istedim. Sevdiğim bir oyun. O yüzden de bugün bu oyunu oynayacağız. Sizlerden ricam videoyu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Videomuz 20-25-20 dakika kadar falan sürecek. Onu da buradan şimdiden söyleyeyim. Nereye kadar oynayacaksın diye soran olursa diye söyleyeyim dedim. Evet, biz de altınları toplayalım. Daha hala birinin kesildiğine dair bir ses falan duymadık. Aha adam. Oğlum niye sesleri gelmedi lan?
Bruh. Bruh.
Allah kahretsin ya. Üf, ya bilgisayarda şunu vurması acayip zor ya. Neyse. Masumuz. Yakalanmamaya çalışacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Az önce herifi nasıl alamadım ben ya? Bu arada videoda kardeşim de var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi 80 seviye adam. Benden iyi biliyor oyunu. Ananı. Ha! Oğlum dakika bir gol bir, beni indirme ya. Acayip iyi kaçtım. Acayip iyi kaçtım. Bunu bari yapabildik be bu sefer. Ha, gene kestim. <laughs> Güzeldi. <laughs> Şerif. Oyun beni bugün şerif ilan etti herhalde. <laughs> Üçüncü şerif oluşum. 3 elgi baş yaptık. 3 elde de şerif olduk.
Bakalım katili bulabilecek miyiz? Aha. Nerede?
Bruh.
Tam sıktım, herif beni indirdi. <laughs> Kardeşim izleyelim arkadaşlar. Şöyle onu da izleyelim. Aha, onu da kestiler. Katil kim? Oha, adam arkadan bak. Hop. Evet, şerif de bizdik. Ulan tam keşke çok yaklaşmasaydım, bekleseydim ya. Aldı silahı. Hadi lan. Benim yaşadığımı yaşama diyecektim, herifi indirdi. Diğerleri nerede? Biri buraya saklanmış. Ha, tek bir kişi kalmış. Yat bekle, hiç risk alma abi. Ne kadar süre kaldı acaba oyun bitmesine? Belli bir süre var biliyorsunuz. Aha. Ha, tamam. Diğer adam çıkmış. Hay, yakaladı. Sağ sol yapa yapa git. Çok durdu ya. Sağ sol yapa yapa gideydi. Az önce. Oo, %22 olduk. Ve olmadık. Bu sefer biraz pusma özellikle çalışmayı planlıyorum. Bakalım olacak. Ha, burada çok klasik ya. Saklansan hemen bulur ki adam. Aa, sarılı katil. Adam içeriye doğru gitti. Biz de biraz altın falan toparlayalım.
Şöyle bakıyorum ha. <laughs> Herif indiriyor milleti. Hay. Neyse. Astroloji gördü beni. Koş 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 koş. Ha.
Merhabalar.
Hay anasını satayım ya.
Ananı avradı.
Ne kadar komik.
Nice.
<laughs> Oğlum herifin yerinde <laughs> Katile yardım. <laughs> Evet, katil kazandı. Benim hatam yüzünden. O adamı göstermesem fikri dahi olmayacaktı orada ya. Diyoruz bakalım. Masumuz yine. Bu arada olasılığım neden düştü lan benim? Biri kesti. Muhtemelen katil de kesti. Şerifi de kesti bu. Yakalandık. Olamaz.
Olamaz, olamaz, kesinlikle olamaz.
Bizim Melih de inmiş. İlk yaptığım avatar çok kötüydü. Aha. Kazanabilir miyiz? Bakacağız.
Bakacağız. Kimin aşağı daha büyümüş.
Yine aynı yere geldim.
Map'leri bilmedim o kadar belli oluyor ki arkadaşlar. Lan oğlum atlayacak sandım da. Oy. Bu da güzel. Aa, kazandım. <laughs> Hop. Masumuz. Normal olarak. Bakalım bir de benim kardeşim falan oluyormuş. Vallahi şaşırmam. Ha, değil. Başka kim olabilir lan, adam kesti. Bu arada yumurtalar şuradan alınabiliyor. Yani bilmeyenleriniz varsa diye şöyle göstereyim dedim. Yani yumurtalar ne işe yarıyor falan diye bilmeyen varsa aranızda buradan bazı şeyler alabiliyorsunuz. Hop. Evet, ışınlanalım bakalım. Katil miydi lan o? AFK'lar. Ama güvenemedim vallahi. Oo, burada iyi altın varmış. Topla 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 topla. Aha. Kazandık. Lan. Evet, gene masumuz. Bakalım kim katil bu sefer. Aha, direkt sıkmaya başladı.
Şunları toparlayalım abi. Altından çok yumurta var aga ya. Kimden acaba katil? Hiç belli etmedi kendini. Şerif bu, anladım. Yanlış birini vurdu. O ses bunun işaretidir. Nerede vurdu? O ayrı mesele tabii ki. Aa, Melih! Belliydi zaten var ya. Biri onu kovalatsa ben onu indireceğim de. Ablacım ya, senin yüzüne öldüm ya. Evet, katil. Gördüğünüz şahıs kardeşim olan herif. Lan dolan bari, dolan. Diğer adam nerede? Adamın biri saksıda, biri garajda Melih. Ha orada bak, gördün işte orada. Lan arabanın yanında. He? Diğeri de şeyde. Oturma yeri var ya, şömine orada. Orada bekliyor saksının orada. He solda, git git. Lan git. Sağa dön. Heh orada bak, gördün. Bari kaybettik, o kazansın ya. Oy. Amiri silaha doğru gidecek muhtemelen. Hadi süren bitiyor, açla hadi. Gene aynı yerde saksıda bekliyor. Git git. Solunda kalacak. Hemen at. Aha, at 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 at. Allah'ın nobu.
Tam bir
Noobsun Meli. Evet. Şimdi yeni tur başlıyor. Bakalım katil kim?
Bu üçü katil değil. Bu onu gösteriyor. Bu makine katili falan buluyor arkadaşlar. 2-3 turdur katil çok geç belli ediyor kendini. Evet, makine herifi indirdi. Çok saçma bir taktik ama yakalanmamaya yaptım bakalım. Hiç hoş bir görüntü değil ama. Ulan var ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar, buraya kadar olsun. İzleyen herkese çok ama çok teşekkür ederim. Devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Yorumlarda başka hangi bölümler olmasını istiyorsanız onları da yazabilirsiniz. Ben de bekledim. Katil olsam devam ederim diye olmadı. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.